Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz kanala. Yine bir ADESE incelemesiyle beraberiz. Bir önceki videomuzda yine aynı şekilde bir ADESE videosuydu biliyorsunuz ki. Ve e, bizim yaptığımız o son videodan sonra bu arkadaş bir şeyler yapıyor. Bugünü de gayet güzel bir şekilde sanki tavan kapatacak gibi duruyor. Şu an beş yirmi civarlarında falan çekiyorum saat. Ee, akşam bir işim olduğu için kapa- kapanıştan önce çekmek durumunda kaldım yani. Ama büyük ihtimalle aynı şekilde kapatacaktır diye düşünüyorum. Özellikle de şu anda üstüne kırılım yaptığı yerden dolayı. Şimdi biz bu arkadaşta ne görmüştük? Biz bu arkadaşı e, ne üzerine incelemeye aldık? Ne üzerine mercek altına aldık? Ufaktan bir onlardan bahsedelim ki zaten sıkıntılı bir hisse olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, özellikle yatırımcılarının bakış şekli açısından diyeyim, sürekli bedelli yapmasıyla vesaire diyeyim. Şirket zaten hani önceki yıllara nazaran bayağı bir kabuk değiştirme sürecine girmiş. Hani gelirine bir baktığınızda zaten alışveriş merkezi vesaire diye görünmekten baya baya gayrimenkul şirketine doğru gitmeye başlamış kendisi. Ee, özellikle son zamanda işte bu enflasyon yüzünden yeniden değerlemeler vesaire yapıldıktan sonra iyice o görüntü netleşti yani. Şimdi ADESE dediğim gibi çok e, çalkantılı bir hisse. Yani Twitter tagine bir giriyorsunuz, bir torba küfürler edenler, işte aklına ne gelirse yazanlar, vay şöyle oldu, vay böyle oldu, vay işte Bank of alıyor, işte Ak Yatırım satıyor <laughs> bilmem ne gibisinden e, şeylere çok fazla takılan insanlar var. Ama halbuki buradaki grafik görüntüsü gerçekten de o kadar karmaşık değildi yani. Bakın bu kadar zaman oldu, bu kadar zaman geçti. Ben durdum durdum, biliyor ya, takip edenler varsa biliyordur. Twitter'dan dedim ki ya yeni yeni gözüme takılmaya başlamış bir durumda diye. Bu daha öncesinde çok kötü bir performans vesaire gösterdiğinden değil. Yani yine şuradaki yükselişte vesaire ki bunun da bu hareketin de bir kısmını yakalamıştık zaten ama bunun devamında yeniden gözüme çarpmasının etmesinin sebebi buradaki bir iki tane aldığı konfirmasyondu. Yani onaydı. Ee, baktığımız zaman zaten hisseler ve yan tahtalar genel olarak çok ucuzladı ve yan tahtalar içerisinde genel bir hareketlilik baş göstermeye durumunda. Ama nedir? Bir kısmı bunu daha önce yapıyor, sırası geliyor. Bir kısmı daha sonra yapıyor, sırası daha gelmemiş oluyor ya da ADESE gibi daha yeni yeni gelmiş oluyor. Ee, arkadaşlar mesela ittifa bakacak olursanız şimdi aynı şekilde çatır çatır düşmüş bir görüntü vermiş olacak yani burada yaptığı asıl hareket sonrasında. Ama o düşerken şu anda ADESE yükseliyor yani. Arada bir şey var. Yan tahtalarda tamamen hisse bazlı bir hareketlilik var. Demek istediğim bu.